Kıymetli dostlar, bugün Tin suresinin 5. ayeti üzerinde duralım dedik. Rabbimiz bizlere çok özel ayetlerle çok özel mesajlar gönderir. Bunu görebilene ne mutlu. Tin suresinde biz insanı en güzel surette yarattık. Sonra onu aşağıların aşağısına çevirdik diye bir ifade var. Neden diye bir sorgulamak gereği duyuyor. Allah'ım bunun altında üstünde neler var, kimdir, bunların muhatapları nelerdir şeklinde insanın bir araştırması da gerekir. Allah insanı en güzel surette yaratmıştır. Maddi ve manevi boyutta, görüntü itibariyle, yaşam itibariyle, biyolojik itibariyle, yaratılış itibariyle daha güzel bir varlık biz tasavvur edemeyiz. Bir insana desen ki gel bu bir insan şekli çiz alternatif, bundan daha güzel alternatifte bir insan şekli çizilemez. Aklımızla, kan dolaşımımızla, yaşam donanımımızla, yeryüzündeki nimetleri hareket ettirmekle, faydalanmakla ciddi bir şekilde üstün meziyetlerle yaratılmış olduğumuzu görüyor ve Rabbimize hamd ediyoruz. Bu kadar donanımlı ve meziyetli bir insan nasıl oluyor da aşağıların aşağısına düşüyor? Yani siz bir ürün yapacaksınız, o ürünü daha sonra çöpe atacaksınız. Eğer o ürün kendi gereğini yapmıyorsa, ona bir bilinç vermişsiniz, bir davranış vermişsiniz, bir ölçü vermişsiniz ama o kendi kendisini bozuyorsa ne yaparsınız? Doğal olarak çöpe atarsınız. İşte Yüce Rabbimizin bu ayeti hepimizi o kadar çok ilgilendiriyor ki, Ya Rabbi, üstün meziyetlerde yarattığım bir varlığım ben. Ya beni aşağıların aşağısına düşürdüysen diye kendimizi sorgulamamız lazım. Üstün meziyetler aklımız, davranışlarımız, yeryüzündeki hareketlerimiz, gidişimiz, gelişimiz, Allah'ı tanıyışımız, davranışlarımız, neye vurursak vuralım, bütün meziyetler Allah'ın bizi üstün yarattığını göstermektedir. Ama bazı insanlar vardır ki bu yaratılışı kabul etmemekte, üzerlerine düşen görevi yerine getirmemekte, bu sebepten dolayı aşağıların aşağısına düşmektedir. Aşağıların aşağısındaki varlığı kim olarak, ne olarak biliyoruz? Şeytan olarak biliyoruz. Demek ki bazı insanlar vardır ki şeytanlardan çok daha aşağı duruma kendilerini düşürebiliyorlar. Bunlar kimlerdir diye böyle birkaç maddede sıralamaya çalışalım ki bunları uzatmak da mümkündür. İnsanoğlu akıl sahibi olduğunda kelime-i şehadetle Rabbine söz vermiştir. Allah'ım ben senin kulun olacağım. Senin emrettiğin ölçüde yaratacağım. Biz Müslümanlar öyleyiz. Kelime-i şehadetle bir Allah'a bir söz vermişiz. Ya Rabbi senin ölçülerine göre hareket edeceğim.
Söz verdiği halde Allah'ın ölçülerine göre hareket etmeyen insanlar, Allah'a vermiş olduğu sözü yerine getirmeyen insanlardır. Esfele safiline muhatap olacak insanlardır. Veya birbirimize hak ve hukuk çerçevesinde söz veririz, o sözümüzü yerine getirmeyiz. Ne olur? Kendi elimizle kendi değerimizi düşürürüz. Haşa, Allah yarattığı varlığın değerini düşürmüyor. Biz kendi davranışlarımızla kendi değerimizi düşürüyoruz. Dinine ve inancına ihanet eden kişiler kendi değerlerini düşürürler. Öyle ki bir din sahibidir, bir inancı vardır ama o inanca ihanet edecek kadar da zalimdir. Ondan görünür ama onun temeline barut ve dinamit yerleştirecek kadar da içi kafirdir. Bu tür insanlar da var. Yani Müslüman görünür ama İslam'ın dibine dinamit yerleştirecek bir zihniyete de sahiptir. Yani İslam'a zarar verir. O adam Müslüman olmasaydı daha iyidir, iyi olurdu diyeceğiniz bir sürü insan var. İşte bu tür insanlar da esfele safiline adaydırlar. Hakkı tanımayanlar, hak yiyenler. Kişi hakkı üç ölçüde yer. Bir, kendi hakkını. Allah ona bir hak vermiştir. O kişi kulluk hakkını yerinde kullanmaz, kendi kendisine zulmeder. Allah onu cennet için yaratmıştır, kendi kendisini cehenneme götürür. Allah onu iyilik için yaratmıştır, kötülük yaparak kendi kendisine ceza verir. Bu kişi kendi hakkını yemiştir. Bazı kişiler çevresinin hakkını yer. Kendi çıkarları için çevresine zulüm yapar, çevresine zarar verir. Maddi ve manevi ölçülerde kimse bundan razı olmaz. Hayvanlar bile bu kişiden razı değil ise, hayvanların hakkını yiyorsa bu kişi çevresinin hakkını yiyordur. Diğer bir hak yeme Allah'ın hakkı. Allah yeryüzüne her türlü faydalanalım diye donanımını yapmış, kişi Allah'ın meydanında Allahsız yaşamış. Allah'ın ekmeğini yemiş, Allah'ın suyunu içmiş, Allah'ın arzında Allahsız yaşamış ise, Allah'ın hakkını yiyerek yaşamış ise bu tür insanlar esfele safiline girerler. Kendini bilen Rabbini bilir diyoruz. Eğer kişi kendini tanımıyorsa, yeryüzünde ne amaçla yaratıldığını bilmiyorsa, insanca yaşamanın, kul olmanın erdemine varmayıp da canavar ve barbarca yaşıyorsa bu kişi kendisini tanımamıştır. Kendisini tanımayan kişi Rabbini de tanımamıştır. Özetle bu insanlar yeryüzüne ot gelmişler, ahirete de saman olarak gideceklerdir.
Çevresine zarar veren insanlar esfel-i safiline adaydırlar. Bazı insanlar çok faydalıdırlar. Varlıkları bile mutluluktur. Bazı insanlar keşke olmasaydı diyoruz. Ya alıp verdikleri nefes bile zarar. Kime gittiyse kazık atmıştır. Neye elini vurmuşsa zarar vermiştir. Yani bu insanın olmaması yeryüzünü güzelleştirecek. Eğer yeryüzüne zarar veriyorsa, bütün hareketleriyle insanların burnundan getiriyorsa yaşamı, bu tür insanlar esfele safiline adaydırlar. Kendi insanlığına ve yaratılış hakkına layık olmayan, bunu bilmeyen, bunu kavramayan kişiler insanlığa yakışır davranışlarda bulunmuyorlarsa insanlıklarını kirletiyorlardır ve esfele safiline, yani aşağıların aşağısına düşecek kadar kendilerini düşürüyorlardır. Sahip olması gereken değerlerle değil de sahip olmaması gereken değerlerle buluşan insanlar da esfele safiline girer. İnsan insanlıkta buluşur. Mutlulukta, paylaşmakta, güzellikte, kardeşlikte, yardımlaşmada, dayanışmada, Allah'ın ölçülerine göre insanın insanlığa fayda vermesi ölçülerinde insanlık değeri kazanır. Eğer bu insan bunu da kazanmıyorsa, tersine hareket ediyorsa, bu insan da sahip olması gereken davranışlara sahip olmadığından dolayı, değer vermediğinden dolayı esfele safiline düşecek ölçüye girmiş olur. Eğer bir insan bütün davranışlarında, sözlerinde yalan icra ediyorsa, doğrularla işi yoksa, doğrularla arası hoş değilse, bu insan da esfele safiline aday olmuş demektir. Bazı insanlar vardır, ufak bir menfaatten dolayı yalanı peynir ekmek gibi kullanır. Yani yalan onun için hiçbir olumsuz şey değildir. Tam tersi, işini yürütüyorsa akıllı insandır mührünü koyar. Bu tür insanlar da farkında değiller ama kendilerini aşağıların aşağısına düşürüyorlardır. Haramzadeler helali tanımayıp, haram helal aldırışı yapmadan her türlü menfaat ve çıkar doğrultusunda cebini, kasasını, kesesini ve de menfaatini dolduracak derecede haramın içinde yüzenler esfele safiline girerler. Bazı insanlar vardır, şeytana rahmet okutur. Şeytan bile insanlara bu kadar zarar vermez. Yani şeytanı kaldırsan, o insanı onu yerine koysan, şeytan oh be diyecek, benden daha büyük şeytanlık yapacak insanlar vardı. Şeytan öyle ki bazı insanlardan Allah'a sığınıyor. Ya Rabbi tamam ben şeytanım ama bu adam beni geçti diyebileceği insanlar bile var. O tür insanlar maalesef bu ayetin tokatını yerler.
Zalimleri destekleyenler, zulmü severek ve bilerek yapanlar da kendi değerlerini düşürürler. Kendisi yapmıyor da birileri zulüm yapıyor ve bu da bu insanlara aracı oluyorsa o kişiler de esfele safiline girerler. Günah konusunda yarışanlar. Toplum bazen öyle ki herkes birbirine bakar. Bir günahtır, bir sevaptır endişesi olmadan günahı severek, bilerek yaparlar ve yarışırlar. Yani o kadar çok günahlarımız var ki birbirimize bakarak meşrulaştırmışız, doğallaştırmışız veya o haramlara alışmışız. Ama insanlar bundan hiçbir olumsuz tepki görmezler, olumsuz tepki de vermezler. Ve bu haramların içinde yüzerler. Bu tür insanlar da maalesef esfele safiline adaydırlar. Allah'ın bahşetmiş olduğu değerler vardır. Kutsal dinimiz vardır, Kur'an'ımız vardır, kitabımız vardır, insanlığımız vardır ve Rabbimizin bizde görmesini istediği değerler vardır. Bu değerlere sahip çıkmayıp onlara zarar verenler de kendi kendilerini aşağıların aşağısına düşürürler. Dünya için ahiretlerini yakan insanlar hakeza yine böyle. Bazı insanlar vardır ki dünyayı elde etmek için ellerinden gelen her türlü kirliliği yaparlar. Ahireti hiç mi hiç düşünmezler. Bu tür insanlar da aynı kategoriye girerler. Ve kendi menfaatleri için Allah'ın rızasını çiğneyen, kulların rızasını çiğneyen, insanlığı çiğneyen, dini, inancı çiğneyen bazı insanlar vardır ki kendi ceplerini doldurmak için atmadıkları takla kalmıyor. Bu tür insanlar da ثُمَّ رَدَدْنَاهُ esfele safirin. Bu çok ciddi bir tehdittir. Çok çok ciddi bir tehdittir. Çok ciddi bir gerçektir. Allah insanları çok güzel bir surette yarattığını bildiriyor. Ama bu tür şeyleri yapanlar da kendi elleriyle esfel-i safiline indiriyorlar. Yani aşağıların aşağısına, şeytanlardan daha tehlikeli, şeytanlardan daha aşağı duruma düşürüyorlar. Bunu kim yapıyor? İnsanoğlunun kendisi yapıyor. Kıymetli dostlar, bu ayet bizi titretmelidir. Ya biz de Allah korusun kendi ellerimizle kendimizi tehlikeye atıyor isek, kendi davranışlarımız ile esfel-i safiline doğru yürüyor isek, o zaman kendimizi düzeltmeli, Rabbimize doğru yönelmeliyiz. Rabbim bu konuda cümlemize gayret bağışlasın. En güzel surette yaratılmanın şerefiyle yaşamamızı, esfel-i safiline düşmekten de cümlemizi muhafaza eylesin.